Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şunları açacağız. Açalım bakalım. Sizin için biriktirdim. Alalım. üç, iki, bir. Ronaldo sol, Messi sol, Mbappe üst, Neymar alt. Çıkmadı. Taktikler var. Al. Aldık. Açalım. Ah, alalım. Gizemli çıktı. Bir an efsanevi çıkacak zannettim. Hadi. Efsanevi kokusu geliyor hadi. üç, iki, bir. Ah be. Benim şans arkadaşlar bu kadardı. Bay bay. Sizi yapıyorum. Hadi bay bay. Bay bay.